Hmm, hmm. <laughs> Gelme buraya, düşersin. Çok kenara gelmiyoruz. Herkese merhabalar. Yine yeni video ile karşınızdayım. Yine önümde görmüş olduğunuz gibi küçük bir canlı yaratık var. Bu görmüş olduğunuz şu an pek bir şeye benzemese de aman Allah'ım havada yakaladım. <laughs> Bu bir sultan papağanı. Büyüdüğü zaman öyle olacak yani. Şu an sultan papağanının yavrusu. Daha minicik bir civcivi. Bu görmüş olduğunuz kuş yaklaşık dört beş gündür bende. Bir önceki videomuzdan da hatırlıyorsunuzdur. Sus bir dakika. Susar mısın? Bir saniye. Bir önceki videomuzdan da hatırlıyorsunuzdur. Bir cennet papağanını almıştık. otuz gün boyunca onu izlemiştik. Görüntülerini kaydetmiştik. Onun gelişim sürecini sizlere izletmeye çalışmıştık. Umarım izlemişsinizdir, beğenmişsinizdir, like atmışsınızdır, yorum bırakmışsınızdır, abone olmuşsunuzdur. Ne çok da göreviniz varmış. Sonrasında ne yaptık biz? O videodan sonra bir de karar verdik, bir sultan papağanına girişelim dedik. Bir arkadaşım Halil Batakyıl kardeşim sağ olsun böyle kuşlarla, üretimhanelerle falan çok yakından ilgilenir. Kendisini Facebook sayfasından takip edebilirsiniz. Halil Batakyıl. Sağ olsun dedi ki bir tane böyle dedi sultan papağanı yavrusu var dedi. Bunun da gelişimini çekmek ister misin dedi. Memnuniyetle dedim. Hemen onu aldık geldik evimize koyduk. dört beş gündür ben bunun gün gün görüntülerini alıyorum, fotoğraflarını alıyorum. Ee, bu videoda da arkadaşlar izleyecek olduğunuz konu bu. otuz gün boyunca bu kuşun gelişimini gün gün izleyeceksiniz. Toz mamayla, A yirmi bir marka toz mamayla, çok kaliteli mamadır kendisi. Jako papağanlarında falan, büyük ırklarda, pahalı papağanlarda kullanılır. Biz acımadık. Bu papağanı da onunla besliyoruz. Günde dört sefer falan besliyoruz. iki çay kaşığı falan. Bu cennet papağanından fazla yiyor. Şu an bile bakın kursağı şiş, ne kadar tok. Öyle olmasına rağmen hala daha ağzı açık bana doğru bağırıyor. Yemek yiyeceğini zannediyor. Daha bir yarım saat kadar önce yedi aslında. Ee, büyüdüğü zaman çok güzel ibikli, şöyle bilmeyenler için ibikli, sarı bir ibikli, güzel kanatlı, renkli bir papağan haline geliyor. Bunların konuşma yeteneği de cennet papağanına göre gayet iyi. Konuşan cinsleri var. YouTube'dan falan izleyebilirsiniz. Ezan okuyor bir tanesi, sultan papağanı. İnşallah bizimki de öyle olur. Erkekse öyle olur. Bilmiyoruz. Ee, büyüdüğü zaman göreceğiz. Bu videonun sonunda göreceğiz. Yine videonun aralarında ben yine beş günde bir, on günde bir yine girip şöyle bir küçük konuşmayla size bilgiler aktarmaya çalışacağım. Ee, çok çılgın, çok hırçın bir kuş bu, yerinde duramıyor. O zaman lafı daha fazla uzatmadan gün gün kuşumuzun görüntüleriyle ben sizi baş başa bırakıyorum. Videonun daha başından peşin peşin söyleyeyim. İzleyip kaçmak yok. Like atmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Tamam mı aslanım? Hadi bakalım, şimdi seni görüntülemeye başlıyoruz.
Evet, biz on sekizinci güne geldik. Hatta bugün on dokuzuncu gün videosunu çekiyoruz. Keyifler iyidir inşallah. on sekiz gündür biz mücadele halindeyiz. Tabii siz bir kısa video olarak devam ediyorsunuz. Birkaç dakika önce görüşmüş gibiyiz sanki, değil mi? Ama aslında on sekiz gün oldu. Hatta bugün tekrar söylüyorum, on dokuzuncu gündeyiz. E ne yapıyoruz? Bu arkadaşı günde dört sefer yediriyoruz. A yirmi bir mamamızla yine tekrar hatırlatalım. Mamaları yiyor, keyfi yerinde, gayet her şey yolunda. Görmüş olduğunuz gibi böyle ibikler falan da çıkmaya başladı. Çok gürültücü ama durmadan bütün gün. Ya yalnızken yok, yalnızken hiçbir şey yok. Ben yanına yaklaşınca artık herhalde mama vereceğim falan zannediyor. Açlık hissi böyle bir kabarıyor. Şu an karnı tok. Tekrar hatırlatayım, bakın karnı tok. Kursağı şiş zaten kocaman. Ona rağmen insan görünce heyecanlanıyor. Bas bas bağırıyor. Büyüyor. on sekiz günde gerçekten çok şey değişti. Neredeyse rengi ortaya çıkmaya başladı. Şöyle küllü, gri, koyu gri tonlarında. Hatta belki de çok değişik bir kahverengi tonlarında bir papağan olma yolunda ilerliyor. Güzel de bir kuş ortaya çıkacak eminim. Kanatlarının uçları böyle bir limon sarısı, ibik, sapsarı bir ibik geliyor zaten yukarıdan. Muhteşem bir kuş ortaya çıkacak. on dokuzuncu gün videosunu şimdi biraz sonra çekeceğiz. Onu da size yine kısa kısa böyle vererek otuz güne doğru gidiyoruz. Videomuzu tamamlamaya çalışıyoruz. İnşallah beğeniyorsunuzdur, sıkılmadan izliyorsunuzdur. Videomuzu kısa zaten, çok da uzatmadık. otuz günlük video için normalde dört beş saatlik video çıkartmak gerekirdi aslında. Kısa kısa tutuyoruz ki izlenilebilir olsun. Bu arada tabii ki her zaman olduğu gibi, her videoda söylediğimiz gibi destekleriniz çok önemli. Hemen şu an şuracıkta videonun burasına kadar geldiyseniz ne yapıyoruz? Aşağıda bulunan abone ol butonuna hemen şöyle küçük bir dokunuş yapıyoruz. Daha sonrasında şöyle bir işaretimiz var aşağıda biliyorsunuz. Like işareti, ona da basıyoruz. Yorumlar bölümüne de ufak tefek olumlu yorum, soru, eleştiri, tebrik, takdir hepsini açığız. O tarz şeyleri de bırakmanızı önemli rica ediyoruz. Şimdilik papağanımızla ilgili başka söyleyebilecek olduğum bir şey yok. Gelişim hala devam ediyor. Gelişim tamamlandığı zaman en sonunda konuşacak olduklarımız daha farklı olabilir. Neler geldi, neler geçti başımızdan. En başından en son güne kadarki olanlar detaylarıyla tekrar bir değerlendirilir, konuşulabilir. Lafı çok fazla uzatmadan görsel bir video olacak demiştik zaten. Videomuza devam edelim kaldığı yerden ve on dokuzuncu gün videosu geliyor.
Şşt. Ne oluyor? Ne oluyor dostum? Hı? Büyüdün mü sen? Büyüdün de artık havalar mı yapıyorsun böyle? Ötmeler, bağırmalar, çağırmalar. Hayırdır yani he? Bilelim yani. Bilelim, anlayalım yani he dostum? Ne bu şekiller böyle he? Hmm. Dostlar sonunda videomuz bitti. Finito. Birazdan görecek olduğunuz, şu an göremiyorsunuz zaten. Çok az küçücük böyle bir şey görebiliyorsunuz sanırım oradan. Birazdan kuşu dışarıya çıkarıyoruz. Bakalım kuşumuz otuz gün içerisinde ne hale gelmiş. O minicik halinden şimdi nerelere kadar gelmiş. Zaten sesinden de anlaşılıyordur. Bunun sesi soluğu da çıkmıyordu. Kocaman bir şey oldu. Tavuk gibi hırtlıyor mırtlıyor falan böyle. Daha fazla bekletmeyelim. Onu şimdi dışarıya alalım. Gel bakalım, gel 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 gel. Gel bakalım, gel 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 gel. Week week. Hoppala işte ta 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 tam. Dostum merhaba de. Bir merhaba de bakalım herkese. Kocaman olmuşsun ya. Ha? Seni şöyle küçücükken minicikkenden daha biliyorlar bu izleyenler şu an. Nasıl olmuş arkadaşlar? Takdir sizin. Vallahi çok güzel oldu. Kocaman oldu. Rengi de çok güzel. Şöyle ibiği falan baksanıza ne kadar canlı. Woohoo! Dikti hemen ibiği deyince anladı galiba. Çok güzel oldu kuşumuz. Harika. Elcik. El beslemesi. Çok uslu. Isırması da yok.
Bir de şuradan da görsünler seni şöyle ha. Bir de böyle sağlı sollu poz ver bugün. Bugün ekranda sen varsın dostum. Bugün kamera sende. Yap şovunu bakalım ha. Nasıl ötüyorsun, nasıl kaldırıyorsun bu ibiğini bakalım. Şekiller, şüküller ha. Sesini soluğunu duysunlar şöyle bir. Görsünler seni. otuz gündür takip ediyorlar ya. Ufacıktın sen. Vallahi çok güzel bir kuş oldu. Merak ediyordum nasıl bir rengi olur diye, nasıl bir şekli şemali olur diye. otuz gün boyunca görmüş olduğunuz gibi zaten her gün besle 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 bir kutu A yirmi bir mamayı bitirdi. Yaklaşık yüz kırk yüz elli lira civarıydı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Bu esnada tabii çekimler esnasında nasıl yapalım nasıl edelim derken bir isim de oluştu kafamızda. Bunun ismini de Pipo koyduk. Pipo. Senin adın bundan sonra Pipo. Biliyorsunuz diğer cennet papağanımıza da isim koymuştuk. Buna da şimdi koyuyoruz. Pipo, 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 Pipo. Dört defa mı oldu? <laughs> Evet, daha fazla da uzatmayalım. Videomuzun sonuna geldik burada. İnşallah beğenmişsinizdir. Güzel bir sürükleyici video olmuştur. Öyle bir şey hazırlamaya çalıştım sizin için. İnşallah baştan sona oturup izlediğinizde, vakit ayırdığınızda değmiştir. Ee, biz artık şimdi bundan sonra kuşumuzla birlikte evde bol bol oynuyoruz. Akşamları zıplıyoruz. Odanın içinde bunu salıyoruz, uçuyoruz, zıplıyoruz değil mi? Harika şeyler yapıyoruz bununla. Çünkü uslu, akıllı, kaçıp da gitmiyor da. Şu an uçabiliyor aslında. Burada videoyu noktalandırıyoruz. İnşallah ilerleyen günlerde yine böyle farklı kuşlarımızla, farklı gelişim videolarıyla, kuşlarla ilgili bilgilendirici böyle videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Lütfen arkadaşlar her videoda söylediğim gibi bu videoya da bir like atmayı, bu videoya da bir yorum bırakmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.